Selamünaleyküm arkadaşlar. Yine güzel bir gün. Şu anda serin bir de. Hemen şunu alalım. Ürünleri hemen yükleyeceğiz. Gördüğünüz gibi kapıya da yakınız. Burada çok fazla işimiz olmayacak. Depomuz burası. Evet, depomuz burası arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş kutumuz var. iki tane de çantamız var. Böyle depolar biraz enteresan olabiliyor. O yüzden burayı aldım açıkçası. Denemek istedim. Bazen böyle küçük depolardan çok güzel ürünler bulduğumuz oldu arkadaşlar. Diğer eski videolarda var. Yaklaşık bir sekiz kutulu bir depo almıştık. otuz dolara hatta aldık depoyu. dört bin dolar para yapmıştık. Çünkü video oyunları vardı. Eski video oyunları. Harika bir depoydu. O yüzden biz denemeye devam edeceğiz. Çünkü her zaman söylediğimiz gibi neyin nereden çıkacağı belli olmuyor arkadaşlar. Bakalım nasibimizde ne var göreceğiz. Çayımız kahvemiz hazırsa başlıyoruz arkadaşlar. Hemen şuradan ilk poşetimizden başlayalım. Burada daha çok yemek ürünleri var. Dunkin' Donut'un kahvesini almışlar ama içerisinde gördüğünüz gibi farklı ürünler var. Baharatlar var. Baharatları satıyoruz. Şunlar çöp. beş dolarlık bir poşet. Burada da yine mutfak ürünleri var. Baharatlar var. Bakın bozuk paralar, sentler. Çok değerli değil. Bir tane koleksiyon bardağımız var. Bunun fiyatına bakarız. Gayet güzel bir bardakmış. Benim tahminimce yine bir on on beş dolara satarız. Kahve makinesi var. Tost makinemiz var burada bir tane.
Mutfak ürünleri var. Çöp poşetimiz var. Tencereler var. on beş dolarlık kutu. Hemen şuraya geçelim. Burada havlularımız var. Havluların tanesini iki dolardan satıyoruz. beş dolarlık bir poşet. Evet, valiz önemli. Çünkü buraya daha değerli ürünler koyulur genelde. Bakalım bize ne bırakmışlar burada. Kıyafetler var. Kötü durumda. Bir tane terlik var. Şurada bir şey var. Burada da değerli öyle bir şey yok. Valiz beş dolar. Terlik iki dolar. Yapacağımız para bu arkadaşlar. Bir de Adidas bir eşofman altı varmış. on dolarlık bir valiz. Hemen şuraya geçelim. Bakalım buradan ne çıkacak. Biraz ağır bir poşet. Burada değerli pek fazla bir şey yok. Bir tane telefonumuz var. Samsung bir telefon. Sanırım ekranı kırık değil. Çünkü ekran, bakalım ekranı kırık mı? Değil mi? Ekranda herhangi bir kırık yok. Çalışıyorsa otuz dolara çok rahat satarız. beş altı tane oyuncak arabalar var. Bir tane kalp ölçüm yapan bir aletimiz var. beş dolar. Bir telefon daha var. beş dolar. Burada şahsi ürünler var. Şurada mektuplar var. Bunları ofise bırakacağız. Evet, güzel bir çanta. Targus marka bir çanta arkadaşlar. yirmi dolar çantanın fiyatı. Çok rahat bir şekilde H D M I bir kablo var.
Burası boş. Şurada herhangi bir şey yok. Burada da bir kablomuz var. Bir tane keyboard'umuz var. Boş bir kutu. Bir tane şarj aleti. Başka da değerli bir şey yok burada. Çanta gayet güzel bir çanta. Targus marka. Sıfır yaklaşık yetmiş dolar civarı. Evet, bir sonraki kutumuz. Burada televizyon ürünleri var. Şurada ne varmış? Burada dikiş nakış seti var. Haplar var. Bu da internet ile alakalı bir ürün. Şu televizyon ürünü bu da çöpe gidecek. Burada değerli bir şey yok. Burada mutfak ürünleri, tencereler var. beş dolarlık bir kutu. Çok değerli bir ürün yok içerisinde. Bu da bayağı bir ağırmış. Neden bu kadar çok ağır? Şunlar değerli değil. Şurası değerli değil. Burada kremler var. Bir takı kutusu var. İçerisinde bir takı var. Bana göre değerli bir takı değil ama buna bakacağız. Tiffany'nin bir kutusu arkadaşlar. İçinde de bir şey var. Şurada bir şey yazıyor.
Şuradan kopmuş. dokuz yüz yirmi beş gümüş. Tiffany yazıyor arkadaşlar. Tiffany bir zincir. Koptuğu için herhalde depoda bırakmışlar. Benim tahminimce yine bu şekilde altmış dolara çok rahat satarız. Bir takı kutusu daha var. Bunlar değerli değiller. Yine birkaç sent daha bulduk. Allah bereket versin. Burada başka değerli bir şey yok. Şükür şu çıktı. Gayet güzel bir ürün. Burada yine mektuplar, zarflar. Bunları teslim edeceğiz. Burada yine değişik ürünler var. Şurada hanımefendinin kıyafetleri var. Başka da burada değerli bir şey yok. Son kutumuz. Bu biraz daha hafif bir kutu. Havlular beş dolar. Şunlar tuvalet ürünleri, bunlar çöpe gidecek. Şunu beş dolara satarız. Bir tane bayrak var beş dolar. Bu diğer ürünler de değerli değil arkadaşlar. Bunlar da çöpe gidecek. Deponun hepsi bu kadar. Gördüğünüz gibi bir ürün deponun bütün gidişatını değiştirdi. Bazen diyoruz ya bir ürün her şeye bedel diye. İşte gördüğünüz gibi bir ürün bütün deponun masrafını çıkardı. Şükür. Umarım depoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki depoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sağ olun. Selamünaleyküm arkadaşlar.
otuz üç on beş depomuz sanırım bu taraftaydı. Şimdi depomuza doğru gidiyoruz. Abi yemin ederim evden çok depolardayım yani. Beni artık evden eşim kovacak yani. Depomuz burası arkadaşlar. Anahtarı bizde. Buranın menajeri tanıdık olduğu için sağ olsun bize yardımcı oluyor. Evet. Bu alarm, bu alarm neden ötüyor diye sorarsanız arkadaşlar, bu depo ilk defa açıldığı için alarm ötüyor. Bir on beş dakika sonra sanırım tekrardan alarm ötecek. Şuradan arabamızı alalım. Evet, depomuz burası. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane kutu var arkadaşlar. altı kutu için bu depoyu aldık. Niye aldık? Bilmiyorum. Kutuları gördüm. O yüzden almak istedim. Çok ekstra bir şey gördüm mü? Hayır. Mikrodalga fırını var. yirmi otuz dolar arası satacağız. Başka da öyle ekstra bir şey açıkçası görmedim. Görmek istediğim için aldım. Öyle söyleyeyim. Her şey nasip, kısmet. Bakın şu kutuların tanesi iki dolar altmış sekiz sent. Kutunun sadece bir tanesi. Yani bir şeyler çıkabilir diye aldık. Bakalım nasibimizde ne var? Göreceğiz şimdi. İlk kutumuz, şurada bir tane kamera var. Kamera sanki kötü bir durumda mı yoksa pillerden dolayı mı? Şu pilleri bir çıkartalım. Pillerden dolayı kamera bayağı bir kötü duruma gelmiş. Nikon bir kamera. Tabii çalışıp çalışmadığını bilmiyorum. Buna bakacağız. Model numarası Coolpix L sekiz yüz on. Siz de bakabilirsiniz. iPad'ın bir kılıfı var. Bakalım içerisinde mi? Boş arkadaşlar. Çünkü ürün buradaymış. Nasıl açılıyor? Şöyle açılıyor ama iPad içerisinde yok. Gördüğünüz gibi sadece tuş takımı var. Belki burada bir yerdedir. Birazdan, birazdan göreceğiz. Şöyle bir ürünümüz var. Kompresör pump diyor.
Kablolar var, değerli değiller. Oyun kartı var. Şunlar Western Union'un para gönderme ürünleri. Burada başka bir şey yok. Hemen şu çantamıza geçelim. Burada bayağı bir ağır bir çanta. Herhalde tamir aletleri bir şey var. Şöyle bir ürünümüz var. Şunu beş dolara satarız. Bir tane jack var. Araba kaldırmak için kullanılan bir ürün. Ağırlıklar var. Başka bir şey yok. Bir tane kahve makinemiz var ama değerli değil. Bunların sıfırları on dolar arkadaşlar. O yüzden bunları hiç satmak için uğraşmıyorum. Food saver diyor. Yemekleri böyle poşetlere koyup dolaba, dolapta saklıyorsunuz. Şunlar değerli değil. Bu ürünün ne olduğunu bilmiyorum. Şurada biraz oyuncaklar var. Şunları atalım. Burada değerli bir şey yok. Vallahi bunun ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Buna bakacağız. Fırın temiz ama içindeki camı yok gördüğünüz gibi. Bu şekilde en fazla on on beş dolara satarız. Umarım camını buluruz. Bir diğer kutumuz.
Bal var. Burada bir jack daha var. Bu da on dolarlık bir kutu. Hemen şuraya geçelim. Burada daha çok mutfak ürünleri var. Bıçak seti var. Çaydanlık var. Altta da bıçaklar var. on beş dolarlık bir kutu. Burada battaniye, şort, bir iki kıyafet var. Çöp kutusu var. Başka da bir şey yok. beş dolarlık bir kutu. Şu ana kadarki en değerli ürün kameramız sanırım. Şurada kıyafetler var. Bir tane tamir çantası kutusu var. Burada gördüğünüz gibi tamir ürünleri var. Çekiçimiz var. Hep sıfır ürünler. Şurada pense seti var. yirmi dolarlık bir kutu. Evet. Testeremiz burada. Şunun da fiyatı yirmi dolar. Şu çöpe gidecek. Bu da son kutumuz.
Bu da boş bir kutu. Deponun hepsi bu kadar. Bakalım şunun arkasında bir şey var mı? Yok bunun arkasında herhangi bir şey. Şunların tanesi arkadaşlar iki dolar altmış sekiz sent. Yani düşünün. Tabii bizim için değerli değil. Bunları biz satamayız. Depomuzun hepsi bu kadar. Çok fazla ürün yoktu ama yine de bir şeyler vardı. En azından depodan paramızı çıkardık. Bakalım kamera çalışıyor mu göreceğiz. Bir sonraki depomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Çok sağ olun arkadaşlar.